İlker
İşler Çetinkaya'da.
Haftalık özel indirimli ürünler sizleri bekliyor.
Aqua Bormatik 6 kilogram 139.90. Rinsomatik 8 kilogram 249.90. Famila kağıt havlu 16'lı 124.90. Teno tuvalet kağıdı 32'li 125.90.
Kalite burada, ucuzluk burada. Ailenizin alışveriş merkezi Çetinkaya.
Mersin FM.
Açıldı, açıldı, açıldı. SML Catering Restoran. Sağlık, mutluluk, lezzet. Yepyeni işletme anlayışıyla hizmetinizde. Telefon 0533 974 45 90. Adres Cumhuriyet Mahallesi, Polis Lojmanları civarı, Yenişehir Mersin'de. SML Catering Restoran. Sağlık, mutluluk, lezzet.
Çukurova Bölgesel Havalimanı Taşıma ve İşletme Kooperatifi. Yeni açılacak olan Çukurova Havalimanı taşımacılığını son model VIP araçlarımızla, özel taksilerimizle, otobüslerimizle Çukurova Bölgesel Havalimanı Taşıma ve İşletme Kooperatifi olarak yapmaktayız. Kalite ve müşteri memnuniyetini önemsiyoruz. Bu bilinçle konusunda deneyimli kadromuzla siz sayın bölge halkımızın hizmetinde olmaktan mutluluk duyarız. Çukurova Bölgesel Havalimanı Taşıma ve İşletme Kooperatifi. İletişim 444 33 26.
Hayat suda başlar. Güvenilir sağlık hizmeti için 40 uzman hekimi, 100 hasta yatağı, 50 yoğun bakım ünitesi ve 250 çalışanıyla hayatın her anı.